Evet, bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Malumunuz on dört Ocak bin dokuz yüz altmış bir e, yılı olması lazım ve on Ocak'ta yürürlüğe giren, e, burada ismi çok önemli Fikir İşçileri Kanunu diye, e, o zaman çıkan, e, kanunla birlikte kutlanmaya başlanan on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü, e, Türkiye'ye özgü bir gün, e, Türkiye'de kutlanıyor. O sebeple de, e, bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepinizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Tabii ki
Sebep buradayım efendim.
Serkan. Bu taraftan.
yapmanın mutluluğu içerisinde hem de bizler böyle bir, e, davranışa ödül vermenin de onurunu yaşıyoruz. Çünkü, e, bazen bizim çok önemsemediğimiz bir olay, e, dediğimiz gibi, e, hiç bilmediği bir insana, e, hiç, e, belki de tanımayacağı, tanımadığı bir kişiye can verdi. Yani, e, başkanımızın dediği gibi ilik nakli gerçekten hani kan bağışında vesaire Türkiye'miz, e, ülkemiz, milletimiz bilinçli bir konuya, bilinçli bir düzeye geldi diyelim ama, e, ilik naklinde, e, biraz gerideyiz.
Evet, ben de öncelikle e, Serkan bizim ceza infaz kurumu personelimiz. Kurum adına onur ve gurur duyduğumu belirtmek istiyorum. E, bu ilik nakli, organ bağışı hakikaten e, Sayın Valimizin de zikrettiği gibi bizim ülkemizde maalesef layıkıyla önemsenmeyen ama bir o kadar da önemli olan bir kurum, husus. E, bu konuda Serkan kardeşimiz, bizim personelimiz hakikaten çok duyarlı bir davranış sergiledi ve bir kişinin hayatının kurtulmasına vesile oldu. Teşekkür ediyoruz. İnşallah başkalarına da toplumun diğer fertlerine de örnek olmasını diliyoruz.
Evet, bizim de cemiyet olarak arkadaşımıza bir şükran belgesi var. Ben sizlere bunu okumak da istiyorum. Sayın Serkan Bektaş, Sinop on beş Eylül Gazeteciler Cemiyetimizin on Ocak iki bin on dokuz tarihinde düzenlediği doku ve organ bağışı etkinliği sonrasında donör olmanız ve akabinde ilik nakliyle bir genç kızımıza yeni bir yaşam umudu sunmanız her türlü takdirin üzerindedir. Bu değerli fedakarlığınız her zaman örnek alınacak, takdir ve şükranla alınacaktır diyoruz cemiyetimizin adına ve bunu bir artık logo haline getirdik biz. Yaşat ki yaşa, can ol diyoruz ve Serkan kardeşimi kutluyoruz efendim.
Evet.
Tamam efendim. Sayın Valim, Başsavcım teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Süreci aşamalarını genel olarak Fahri gidip gel
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bin dokuz yüz altmış iki yılındaki iki yüz on iki sayının tekrar basın mensubu arkadaşlarım adına onların lehine güzel düzenlemeler yapılarak tekrar on Ocakları her kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.